Merhabalar, bu videomuzda sarı nokta hastalığı nedir ve risk faktörleri nelerdir bunlardan bahsedeceğiz. Sarı nokta dediğimiz bölge göz arkasında retina bölgesindeki hassas, net görmemizi sağlayan makula bölgesinin ismi. Bu hastalık kronik ilerleyici bir hastalık ve sıklıkla daha ileri yaşlarda gördüğümüz bir hastalık. O yüzden halk arasında bildiğimiz sarı nokta hastalığının ismi aslında yaşa bağlı, yani yaşla birlikte oluşan makula bölgesini tutan bir dejenerasyon, yani yaşa bağlı makula dejenerasyonu. Şimdi sarı nokta hastalığında hastanın şikayetleri neler? Hasta biraz daha keskin, net görmesinin zaman içerisinde azaldığını, bulanık gördüğünü, renklerde soluklaşma olduğunu, baktığı alanda özellikle merkezi görme alanında göremediği, bu daha bulanık gördüğü bir alandan şikayetçi olur. Ve özellikle düz cisimlere baktığında bu eğrilikler, çarpıklıklar, telefon direkleri gibi, yazılar gibi okuma yazılarında bir eğrilme ve çarpılma şikayetiyle gelir. Risk faktörlerimiz neler? Bu hastalık için en önemli risk faktörümüz ileri yaş. Neden ileri yaş? Yaşlanma ile birlikte, yaş alma ile beraber gözümüzün arkasındaki retina tabakasının özellikle makula bölgesinde bir takım farklı değişiklikler olmaya başlıyor. Özellikle makula bölgesindeki görmeyi sağlayan fotoreseptör hücreleri metabolik olarak çok aktif hücreler. Sürekli bir orada aktivasyon ve bunun sonucunda oluşan sürekli bir metabolik madde birikimi var. Aslında sağlıklı bir gözde bu maddeleri makulanın hemen arkasındaki bir tabaka olan retina pigment epiteli absorbe ediyor, temizliyor. Ama yaş almayla beraber zaman içerisinde bu retina pigment epitelinin fonksiyonlarının azalmasına bağlı olarak yağ ve proteinden oluşan bir takım atık maddeler bu retina altında, retina pigment epiteli tabakasının altında birikmeye başlıyor. İşte bunların ismine druze diyoruz, druzen diyoruz. Bunlar zaman içerisinde birikerek o bölgedeki sağlıklı fotoreseptörler, yani görmeyi sağlayan hücrelerimizin yapısını ve fonksiyonunu bozmaya başlıyor ve zaman içerisinde görmemiz giderek azalmaya başlıyor. O zaman ilk faktörümüzden bir tanesi risk faktörlerimizden ileri yaş. Bunun dışındaki risk faktörlerine bakacak olursak genetik faktörlerimiz, yani genlerle aldığımız ailemizden gelen bu hastalığa olan yatkınlığımız. Biz özellikle hastalarımıza ailede sarı nokta hastalığı var mı diye mutlaka sorarız. Çünkü eğer buna bir yatkınlık varsa bu hastalığın olma ihtimalini ve biraz daha erken yaşta görülme ihtimalini biliyoruz. Bir diğer önemli risk faktörümüz sigara. Sigara oldukça birebir bağlantısı olan, sarı nokta hastalığı ile bağlantısı olan bir faktör. Uzun yıllardır sigara kullanan kişilerde makula bölgesinde bu yaşlanma belirtileri daha erken ortaya çıkıyor. Aynı zamanda yüksek tansiyon ve kolesterol dengesinin bozuk olması, orada gene hücresel bütünlüğün bozulmasında ve bu risk faktörlerinin artmasına sebep olan etkenlerden bir tanesi. Bir diğeri de şişmanlık, yani obezite ve kötü beslenme bozuklukları. Bunların hepsi birleşince sarı nokta hastalığı için bir aday, bir risk oluşturmuş oluyoruz. Bu hastalığımızın iki tipi var. Biri kuru tip, biri de yaş tip. Kuru tipte özellikle en sık gördüğümüz formda kuru tip demek, yani daha damarsal değişikliklerin başlamadığı ama makuladaki bu fotoreseptör hücrelerini bozacak şekilde druze dediğimiz bu depozitlerin birikmesiyle beraber orada bir takım hücresel deformitelerin olması demek. Bunlar zaman içerisinde artarak kendi natüründe oradaki fotoreseptör tabakasını tamamen harap ederek atrofi dediğimiz, yani merkezdeki hücrelerin kaybına sonuçlanan bir durum oluşturabiliyorlar. <clears throat> Bir diğeri ise yaş tip dediğimiz, yani olayda bu hücre kaybının yanında damarsal bir takım değişikliklerin de olduğu, yeni damarların oluştuğu ve bunlara bağlı olarak kanamaların ve sızıntıların göründüğü form. Bu nispeten kuru tipe göre daha az gördüğümüz bir form ama görmeyi en çok bozan, ciddi anlamda etkileyen ve tedavi etmezsek kalıcı çok ciddi görme kayıplarıyla giden bir durum.